Zalimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Hasıl olan sevabı sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi, ikram eyle ya Rabbi, şefaatlarına cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Onun sünnetini yaşamayı, onun yolundan yürümeyi bizlere müyesser eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Hazreti Adem babamızdan beri gelmiş geçmiş olan bütün peygamberlerin ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi, ikram eyle ya Rabbi. Dinimiz, ezanımız ikram eyle ya Rabbi. Şu anda el açıp amin diyen mümin ve mümine ikram eyle ya Rabbi. Bizleri onun şefaatine nail eyle ya Rabbi. Cennette bizi ona komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onun ve onunla afiye müstecab eyle ya Rabbi. Bizleri sağlık, sıhhat, afiyetle mübarek Ramazan-ı Şerif ayına kavuştur ya Rabbi. Bu ayda yapılması gereken bütün ibadetleri eksiksiz ve kusursuz olarak yapmayı.
Bayburt'ta Abdülvahap Gazi Hazretleri'nin kabrinin yanındayız. Buradan Bayburt şehrimizin görünüşü.
Haydi Cemo, haydi Cemo.
Çünkü dergiye yer alacak, onun için önemlidir. Özellikle benim için de yanımda Mustafa Bey olduğu için.